Hayatımdan iyi ki çıkardım dediğiniz şey nedir? Erkekler?
Yanlış insanlar.
Okul, bir de kahpe dostlar.
Karakter yoksunu insanlar.
Babam.
Menfaatçi dostlarım.
Hislerim. Aşk.
İlk çıkardığım şey e, eski sevgilim diyeyim. Evet.
Vallahi şu an çıkaramadım da. Yok yani.
Eski sevgilim. Cehennemin dibine kadar yolum var.
Ee, karşılıksız sevdiğim insanı çıkardım hayatımdan.
Korku.
Kötü insanları.
Sigara galiba.
Nur diye bir kız ya, o kendini biliyor zaten.
Ee, e, araba bence. Bir de e, e, okul, university, bir de e, iş, e, e, öyle bunlar.